yedi Ekim Perşembe günü Konya Adliye Sarayı'nda Avukat Abdülkadir İnce aracında silahlı saldırıya uğramış, bacağından yaralanmıştı. Saldırının failleri ise Komiser Yardımcısı Buğra Kurt tarafından başarılı bir müdahaleyle etkisiz hale getirilmişti. Konya Baro Başkanı Mustafa Aladağ, Konya Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde meslektaşı Abdülkadir İnci'nin yardımına koşan komiser yardımcısına teşekkür ziyaretinde bulundu.
Failler derhal yakalandı. Hamdolsun meslektaşımın sağlık durumu iyi, tedavisi devam ediyor hastanede. E, sonradan video kayıtlarını incelediğimizde de olaya çok genç bir komiserimizin kahramanca, cesurca müdahale ettiğini gördük. Tabii doğru olan, güzel olan her şeyin takdir edilmesi, teşekkür edilmesi ve anılması gerektiğini düşünerek bugün değerli şube müdürümüzün huzurundayız. Kıymetli Buğra komiserimiz de bizimle. Küçük takdimlerimiz olacak.
Başkan Aladağ, Komiser Yardımcısı Buğra Kurt ve Emniyet Amiri Emre Ayçeken'e plaket ve hediyelerini takdim etti.
Bizim özel günlerde kullandığımız bir plaket şekli. Burada olay gününü anlatıyor, değerli katkılarınızı anlatıyor. Umarım bizleri hatırlarsınız.